Merhaba. Şimdi yapacağımız çalışma bedende biriken belli noktalarda blokajlara yol açan enerjilerin salınımı için basit ama çok etkili bir yöntem yapacağız. Önce 2 sefer veya 3 sefer diyafram nefes alıyoruz. Bedenimizin tamamen gevşediğini, tamamen rahatladığından emin olduktan sonra kendimize uygulayacağımız seansımıza başlıyoruz. Burada önemli olan tek şey bedenin tamamen rahat bırakılması, kemik ve kas yokmuş gibi rahat, relax ve kendi bilgeliğine teslim olmanızdır. Burada anlamamız gereken şu: beden bilgedir. Ne yapması gerektiğini bilir. Bedenimize güvenip onu rahat bırakarak bedende blokajlara yol açan negatif enerjinin dağılımına, akışına ve salınımına izin vermemizdir. Onun için önce rahatlayalım, gevşeyelim. Ondan sonrasında gözlerimizi kapatalım ve niyetimizi yaparım. Allah'ın izniyle, Peygamberimin himmetiyle, Hazreti Ali'nin ilmi ile ve Hazreti İsa'nın şifa eli üzerimde. Şimdi ve burada, şu anda şifalanmaya niyet ettim. Allah'ın görevlileri olan ruhanilerden, meleklerden ve yükselmiş üstadlardan gelecek yardımları sevgiyle kabul ettim. Ben bedenime güvendim ve teslim oldum. Bedenimde bana fayda getirmeyen ne varsa, şimdi ve şu anda salınarak sağılmasına izin verdim. Bedenimde bana fayda getirmeyen ne varsa, şimdi ve şu anda bedenimden akışına, salınarak sağılmasına izin verdim ve bedenime teslim oldum. Ben şu an bedenimi özgür bıraktım. Ben şu an bedenimi serbest bıraktım. Şu an tepe çakramdan itibaren tüm bedenimden nur şelalesi akışına ve her zerremi, her hücremi temizlemesine izin verdim. Bu arada imgeleyin. Tepe çakranızdan itibaren bir renk verin ve nur şelalesinin sizi yıkayıp arındırdığına şahitlik edin.
Bedeninizden akışına izin verin. Tepe çakranızdan ayak tırnağınıza kadar sizi arındırmasına izin verin. Bedeni serbest bırakın. Rahat bırakın, serbest. Salınmasına izin verin. Beden bilgedir. Ne yapması gerektiğini bilir. Bedene teslim olun. Şimdi ve şu anda şifalanıyorum, arınıyorum ve temizleniyorum. Serbest bırakın bedeni. İyice serbest bırakın. Bedenin salınmasına izin verin. Bedeni serbest bırakın. Bedendeki o özgürlüğü, o rahatlamayı hissedin. Beden bilgedir. Ne yapması gerektiğini bilir. Beden ne istiyorsa, hangi yöne salınmak istiyorsa izin verin. Ve rahat bırakın. Rahat bırakın. Burundan derin nefesler alın ve rahat bırakın. Sık aralıklarla söyleyin. Ben bedenimi özgür bırakıyorum. Ben bedenimi serbest bırakıyorum. Bedenimin bilgeliğine güveniyorum. Ve bedenimde bana fayda getirmeyen ne varsa, zihnimde, bilinçaltımda ve bedenimde bana rahatsızlık veren ne varsa, şimdi ve şu anda bedenimden akışına izin veriyorum. Serbest bırakın, serbest. Rahat bırakın bedeninizi. Beden size fayda getirmeyenleri salınarak sağacaktır, izin verin. Rahat bırakın. Bedeni alabildiğine serbest bırakın. Serbest bırakın. Serbest bırakın. Salınmasına izin verin. Bedenden negatif enerjilerin sağılmasına izin verin. Ve hissedin, akışı hissedin.
Ve şu sözleri tekrarlayın. Her seviyede ve her boyutta. Dengeye izin veriyorum. Kendimi kozmik ilahi enerjiye teslim ediyorum. Allah'tan gelen şifayı sevgiyle kabul ediyorum. Serbest bırakın bedeni, serbest. Rahatlatın iyice, salınmasına izin verin. Bedeninizden o negatif enerjinin tamamen akışını hissedin ve emin olun. Ve şu sözleri söyleyin. Ben şifalandım. Ben dengelendim. Ben şu an salınarak, salınarak tüm bedenimdeki negatifin sağılmasına izin verdim. Ve temizlendim ve arındım ve şifalandım. Şimdi ve şu anda şifalandım. Her seviyede ve her boyutta dengeye izin verdim. Allah'tan gelen şifayı sevgiyle kabul ettim. Sistemden gelen yardımların hepsini sevgiyle kabul ettim ve şifalandım ve dengelendim ve şifalandım, dengelendim. Şimdi ve burada. Bu sözleri söylerken bedenin yavaş yavaş dengesine geldiğini fark edeceksiniz. Ve tekrarlayın. Ben şifalandım. Ben dengelendim. Ben şifalandım. Ben dengelendim. Tüm hücrelerim dengelendi. Tüm bedenim dengelendi. Zihnim bomboş ve duru. Ben dengelendim. Ben arındım. Ve şöyle bitiriyoruz. Sonsuz şükürler olsun Allah'a, sonsuz şükürler olsun evrene ve Allah'ın görevli ruhanilerine, meleklerine, yükselmiş üstadlarına. Şifa olsun.